Madem bu kadar eğitimli, üniversite mezunu gençler var, neden değişimin bir parçası değiller?
Korku toplumu çünkü.
Evet. Çünkü onlar da aynı ana babanın düştüğü tuzağa düşüyor. Ben şimdi bir de aileler şöyle, ama sen dokunma üstüne kalmasın. E, ya biz ben bunları yaparken de bile e, kaç yaşında kadınım, benim ana işim ticaret yapmak, girişimcilik. E, herkes bana senin bu işlerle ne alakan var? Ya ki birilerinin alakasının olması beni rahatsız ediyor. Beni rahatsız ediyor buradaki durum. Rahatsız eden bir şeyin içinde bana ne demektense e, harekete geçmek. Yani şuna da bakmıyorum, ben medyatik olayım da şu olayım bu olayım. Ben bunu sekiz dokuz senedir yapıyorum e, kendi kaynağımızdan. Ne kadar az kişi de olsa dediğim gibi azınlıklarla ancak biz değiştirebiliriz. Bu sohbetler o kadar kıymetli ki kişiler kendi özelini açıyor.